Herkese merhaba. Bugün ne mi yapacağız? Bugün yeni gelen eşyaları inceleyeceğiz. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Evet, ben de hiç bakmadım. Oyuna girdim, ben şunları gördüm, ben çıktım. Ben de bir tek Sunny var. Diğerlerini çok istemiyorum. Yani bunun kıyafetlerini seviyorum. Onun dışında hiçbir şeyini sevmiyorum. Bunun saçını seviyorum. Ya bu yüzden istemiyorum hiçbir şey. Yüz elmas. Hmm, değerli o bence. Şöyle. Aa, yeni dans. Hemen alıyoruz. Aldım. kırk beş elmas gitti ama ne yapalım. Ee, sonra başka bir şey var mı? Çünkü dansla e, ilk bir denemeden önce başka bir şey var mı diye bakacağım. Kurstan geldim. Geldiğim gibi oyuna girdim de bunu gördüm. Ben de şok oldum tabii. Evet. Çok az bir şey gelmiş. Hadi bakalım. Ee, nerede? Ha, en üstte de galiba. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu dansı daha gelmeden birilerinde gördüm. YouTuber'ın adını unuttum ama ha, belki de hileli de yapmıştım. Çok saçma ama her neyse. Her neyse, benim bugünlük videom bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.